Merhaba, ben Selçuk Çetiner. on dört Aralık'ta doğanların özellikleri. on dört Aralık'ta doğanlar, Yay burcunun maceraperest, özgürlükçü ve öğrenmeye açık doğasını taşırken, numerolojik olarak on dört sayısının getirdiği değişim, uyum sağlama yeteneği, çok yönlülük ve dinamizm enerjisini de içlerinde barındırırlar. on dört sayısı, birin liderlik ve bağımsızlık, dörtün disiplin ve sağlamlık enerjisini birleştirerek, kişiye hem özgürlükçü hem de yapılandırıcı bir karakter kazandırır. bir ve dörtün toplamı olan beş sayısı ise hareket, değişim, macera ve esneklikle ilgilidir. Bu nedenle on dört Aralık doğumluları hem Yay burcunun bilgiye aç, keşfetmeyi seven doğasına hem de on dört sayısının değişime uyum sağlama, hareketlilik ve maceraperest ruhuna sahiptirler. Bu kişiler, Yay burcunun getirdiği geniş bakış açısını, iyimserliğini ve öğrenme isteğini, on dört sayısının esneklik, uyum ve hızlı karar alma yeteneğiyle birleştirerek, hem enerjik hem de pratik düşünen bireyler haline gelirler. Hayata karşı büyük bir merak duygusuyla yaklaşırlar ve her an yeni bir şey öğrenmeye, deneyimlemeye veya keşfetmeye hazırdırlar. Değişken yapıları sayesinde farklı ortamlara ve insanlara kolayca uyum sağlarlar. Ancak bazen fazla değişken olabilir, uzun vadeli planlar yapmakta zorlanabilir veya başladıkları işleri tamamlamadan başka konulara geçebilirler. on dört Aralık doğumlularının en büyük motivasyonu, hayatı özgürce yaşamak, değişime açık olmak ve farklı alanlarda kendilerini geliştirmektir. Onlar için başarı, yalnızca bireysel kazanımlarla değil, aynı zamanda sürekli yeni şeyler öğrenmek, kendilerini yenilemek ve farklı alanlarda ustalaşmakla ilgilidir. Eğer bu enerjilerini doğru yönlendirebilirlerse, harika gazeteciler, seyahat yazarları, girişimciler, medya uzmanları, öğretmenler veya çok yönlü becerilere sahip danışmanlar olabilirler. Kişilik ve duygusal yapı. on dört Aralık'ta doğanlar, dışarıdan bakıldığında son derece hareketli, meraklı ve enerjik bireyler olarak algılanırlar. Yay burcunun coşkusu, on dört sayısının değişken, çok yönlü ve hızlı öğrenen yapısıyla birleştiğinde, son derece zeki, konuşkan ve eğlenceli bir kişilik ortaya çıkar. İnsanlarla ilişkilerinde açık sözlü, girişken ve esprili olurlar. Ancak bazen fazla yüzeysel olabilir, sabırsız davranabilir veya aniden fikir değiştirebilirler. Duygusal olarak, ilişkilerinde özgürlük, heyecan ve yenilik ararlar. Partnerlerinden sadece sevgi ve sadakat değil, aynı zamanda yeni deneyimlere açık olmalarını, onlarla birlikte keşif yolculuğuna çıkmalarını beklerler. Onlar için aşk, yalnızca romantik bir duygu değil, aynı zamanda hareketli, dinamik ve keşif dolu bir süreçtir.
Eğer bir ilişkide kısıtlanmış, sıkılmış veya durağan bir bağ hissederlerse, hızla ilgilerini kaybedebilirler. İlişkilerinde en büyük öncelikleri, karşılıklı anlayış, bireysel alan ve eğlenceli paylaşımlardır. Partnerleriyle birlikte yeni şeyler denemek, seyahat etmek, hayatın sunduğu farklı deneyimleri yaşamak isterler. Ancak bazen fazla bağımsız olabilir ve uzun vadeli bağlılık kurmakta zorlanabilirler. Daha fazla denge ve istikrar geliştirmeleri, ilişkilerini daha sağlıklı hale getirecektir. Sevdiklerine karşı oldukça motive edici, eğlenceli ve ilham verici bireylerdir. Onların mutluluğu için büyük çaba harcar, enerjileriyle ortamı aydınlatır ve ilham kaynağı olurlar. Ancak bazen fazla hareketli olabilir ve istikrarsız davranışlarıyla sevdiklerini yorabilirler. Kendi duygusal denge ve içsel huzurlarına da önem vermeleri, daha mutlu olmalarını sağlayacaktır. Zihinsel ve ruhsal yapı. on dört Aralık doğumluları, analitik zekaları ile sezgisel bilgeliği mükemmel bir şekilde dengede tutabilen bireylerdir. Olayları yalnızca mantıksal olarak değerlendirmekte kalmaz, aynı zamanda sezgileriyle ve yaratıcı bakış açılarıyla analiz ederler. Yay burcunun getirdiği özgür düşünme yeteneğini, on dört sayısının değişim, hareketlilik ve öğrenme enerjisiyle birleştirdiklerinde, son derece etkileyici, yenilikçi ve uyumlu bireyler ortaya çıkar. Ruhsal olarak, genellikle hayatın anlamını sorgulayan, yeni deneyimler kazanmak isteyen ve farklı alanlarda bilgi sahibi olmaya ihtiyaç duyan bireylerdir. Sezgileri son derece güçlüdür ve genellikle insanları motive etme, yönlendirme ve ilham verme yetenekleri vardır. Seyahat, medya, gazetecilik, yazarlık, öğretmenlik, girişimcilik, sanat, psikoloji veya insanlarla etkileşim içinde olabilecekleri alanlara ilgi duyabilirler. Ancak bazen fazla yüzeysel olabilir ve bir konunun derinliklerine inmekte zorlanabilirler. Eğer sezgilerini daha disiplinli bir bakış açısıyla birleştirebilirlerse, büyük bir içsel farkındalık yakalayabilirler. Bu bireyler, genellikle medya, gazetecilik, yazarlık, öğretmenlik, girişimcilik, sosyal hizmetler veya danışmanlık gibi insanlarla iletişim kurmayı ve keşfetmeyi gerektiren alanlarda başarılı olabilirler. Dünyaya katkı sağlamak, insanlara ilham vermek ve onları bilinçlendirmek onlar için en büyük tatmin kaynağıdır. Ancak bazen fazla özgürlüğüne düşkün olabilir ve uzun vadeli taahhütlerden kaçınabilirler. Daha fazla denge geliştirdiklerinde hem bireysel hem de mesleki anlamda daha huzurlu olabilirler. Karşılaşabilecekleri zorluklar ve hayat dersleri. İstikrarsızlık ve sabırsızlık, hızlı değişimlere açık oldukları için başladıkları işleri tamamlamakta zorlanabilirler. Bağlanma sorunu, özgürlüklerine çok düşkün oldukları için uzun vadeli taahhütlerden kaçınabilirler.
Dikkat dağınıklığı, birçok farklı ilgi alanına sahip olduklarından odaklanmakta zorlanabilirler. Sıkılganlık, sürekli yeni deneyimler arayışı, derinleşmelerine ve sabır geliştirmelerine engel olabilir. Güçlü yönleri: Hızlı öğrenme yeteneği, bilgiye aç bireylerdir ve çabuk kavrama yetenekleri vardır. Macera ve keşif ruhu, yeni deneyimlere her zaman açıktırlar ve korkusuzca hareket ederler. Etkileyici iletişim becerileri, insanlarla kolayca bağ kurabilir ve ilham verici konuşmalar yapabilirler. Yenilikçi ve esnek, farklı durumlara hızlı adapte olabilir ve yaratıcı çözümler üretebilirler. Özgür ruhlu ve bağımsız, hayatlarını kendilerine göre şekillendirmek konusunda cesurdurlar. Sembolizm ve elementler. Element, ateş, yay enerjisi. Gezegen, Jüpiter, Merkür, genişleme, iletişim, hareket. Numeroloji, on dört beş, değişim, özgürlük, yenilik. Taşları, turkuaz, koruma ve iç huzur, sitrin, özgüven ve neşe, ametist, bilgelik ve farkındalık. on dört Aralık'ta doğanlar, özgürlükçü doğaları, iletişim becerileri ve keşif ruhlarıyla büyük başarılar elde edebilirler. Eğer enerjilerini daha dengeli kullanmayı öğrenirlerse, hem kariyerlerinde hem de özel hayatlarında daha tatmin edici bir yol izleyebilirler.